Büyük kapışma. Bizimkiler keyifle yarışmayı izliyorlar. Yarışmayı koca köpek sunuyor. Karşınızda yenilmez goril. Karşısında süper kaplan. Ve yarış başlasın. Yenilmez goril işe koyuldu. Şimdi oraya tırmanacak. Evet. Oh. Bizimkiler heyecanla izliyorlar. Ha, neler oluyor? Olamaz. Oh, oh, oh. Sıra süper kaplanda. Ellerini bağladılar. Üzerine bal döktüler. Ah, olamaz. Arılar! Bu çok tehlikeli olabilir. Saldırın! Ah, oh, oh, ah, oh. Gördüğünüz gibi ikisi de dayanamadı. Sıra sizde. Sıra sizde. Hayır sizde. Hayır sizde. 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 Hayır sizde. Hı? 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 Hepiniz buraya gelin hemen. Albay korkudan titriyor. Bakalım başına neler gelecek. Oh, zincirledi albayı. Ah, kafasında da cam fanus var. Ah, olamaz, zinciri kilitledi. Havuza atlayacaksın. Minikler bile korktu. Albay havuzun dibini boyladı. Oh, Domdom yardım et. Oh, Domdom da bağlanmış. Oh, havuz daralıyor. Albay sıkışacak. Olamaz. Oh, Domdom da suyu boyladı. Hemen onlara yardım etmeliyiz. Oh, portakal suyu. Koca köpeğin ağzı sulandı. Gel bakalım şöyle. Evet. Tadı harika. Minikler ne planlıyor acaba? Oh, Domdom. Oh. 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 Anahtarı aldılar. Ah, yuttu. Oh, Domdom. Oh. Oh. Sus, bağırma. Oh, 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 oh.
Bu kadar çok içmemelisin. Dom Dom şimdi seni kurtaracak. Ha? Oh. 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 Evet. Sonunda kurtuldular. Şimdi gününüzü görürsünüz. Tebrikler. Ne hale geldiler. Kapışma 2. Bu kez ne yapacaklar acaba? Oh. Bu da ne? Minikler yine bir şey karıştırıyor galiba. Koca köpek. Ah, bu bisikletleri kullanacaklar. Oh, bisikletle ipin üzerinden gidecekler. Bu çok zor bir görev. Minikler iş başında. Dom Dom gizlice ne yapıyorsun sen? Oh. Dom Dom bir şeyler planlıyor. Minik yaramazlar, dikkatli olun. Hazır. Başla. Oh, çok hızlılar. Oh, kırıldı. Olamaz. Oh. Hoşça kalın. Fısır fısır ne konuşuyor bunlar? Ha, o bacağını nasıl uzattı öyle? Oh. Oh, makas ipi kesecek. Oh, hayır. Ha? Aa! Zaferlerine seviniyorlar. Zafer bilekliğini aldılar sonunda. Kapışma 3. Garip bir kapışma olacağı benziyor. Minikler yine bir şey planlıyor anlaşılan. Süre birazdan başlayacak. Kuralları anladınız mı? Evet, anladık. 1, 2, 3. Süreniz başladı.
Oh, ne yapıyorsunuz böyle? Olamaz. Solucanlı yarışma. Gerçekten kötü bir deneyim bu. Zaman su gibi akıyor. Olamaz minikler, orada ne işiniz var? Solucan kılığına girmek de neyin nesi? Aa, oh, oh! Oh, oh, oh! Oh! Ama bunlar hile yapıyor. Ah, neyse ki Domdom durumu fark etti. Orada tuhaf şeyler oluyor. Solucan kılığına girmişler, albayı ısırıyorlar. Neler oluyor burada? Oh, saklandılar. Oh, hiçbir şey göremiyorum ben. Hiçbir sorun yok. Ne yapmalı acaba? Şimdi görürsünüz siz. Aha. Alın bakalım. Domdom'un verdiği sinyalle solucanlar miniğin vücuduna inmeye başladı. Zaman daralıyor. Bakalım kim dayanabilecek? Yeter! Oh. Oh. Hı? Şimdi görürsünüz siz. Kaçmayın, buraya gelin hemen. Kaçmayın!